Katılımları için içten teşekkürlerimi şahsım adına ve yönetim kurulum adına teşekkür ediyorum. Bugün Beykoz yerelinde bir kaybımız, Cumhuriyet Halk Parti 2009-2014 dönemi belediye meclis üyelerimizden Sayın Cemal Yavuz'un annesinin vefatı, bugün öğlede defnedilecek olması nedeniyle müteveffaya Tanrı'dan rahmet diliyorum. Ailesine başsağlığı, sabırlar diliyorum. Ulusumuzun spor alanında yetiştirdiği en büyük spor adamlarından biri, Türk futbolunun Avrupa'da ve dünyada tanıtımına çok büyük katkılarda bulunmuş, Beşiktaş Spor Kulübü'nün kurumlaşmasına ömrünü vefa etmiş bir duayen spor adamı Süleyman Seba'yı da bugün rahmete kavuşması nedeniyle ona da Tanrı'dan rahmet diliyorum. Beşiktaş camiasına başsağlığı diliyorum. Bir Fenerbahçeli olarak Beşiktaşlılar kadar üzgün olduğumu da belirtmek istiyorum. 3 gün önce Türk kamuoyunun 10 Ağustos seçimleriyle göreve getirdiği Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a Cumhurbaşkanlığı görevi süresince de bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, Beykoz CHP İlçe Başkanı olarak başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum. Yöntem olarak gazeteci arkadaşlarımız gerek kongreyle gerek kongre sonrası seçim süreci ve seçim sonrasına ilişkin her türlü soruyu istedikleri gibi sorabilirler. Biz de bir aile yemeğinde, bir aile toplantısında olduğumuz gibi açık yüreklilikle, samimi, içten yanıtlarımızı vermeye çalışacağız. Değerli arkadaşlarım, sizinle bu toplantıyı çok daha önceden yapmalıydık. Bunu bireysel olarak gazeteci arkadaşlarımızla tek tek paylaştım. Kongre öncesinde, sonrasında, görev devir tesliminde benimle görüşmek isteyen arkadaşlara basına eşit davranacağımı, hiçbir gazeteciye ayrımcılık yapmayacağımı, ilk yapacağımız basın toplantısından sonra her gazeteci arkadaşımızın istediği zaman ben ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımın röportaj dahil, söyleşi dahil, sorularını yanıtlamak dahil her türlü etkinlikte özgür olacaklarını belirtmiştim. Neden bugüne kadar sarktı? Bunun en temel nedeni bu.
Ben istedim ki Beykoz yerel basını hep bir arada bir tanışalım, bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra da çalışmalarımıza devam edelim. Demokrasilerde yasama, yürütme, yargıdan sonra gelen dördüncü büyük güç biliyorsunuz ki sizsiniz, basın. Basın ne kadar özgür, ne kadar demokrat, özgürlükçü, katılımcı olursa ülkemizin demokrasisi, yaşam standardı, seviyesi, eşitliği o oranda yükselir. Basınımızın üzerindeki baskılar devam ettikçe haber alma özgürlüğümüzü sizler baskı altında olduğu için kullanamayız. Siz bizim gözümüzsünüz, kulağımızsınız, ulaşamadığımız yere ulaşan, bilmediğimizi bize anlatan basın emekçilerisiniz. Dolayısıyla sizin hem emeğinize, hem yüreğinize, hem de bize ulaştırdığınız yerel haberler nedeniyle teşekkürlerimi yinelemek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, bir yerel yönetim sonrası partimizde oluşan bir görev değişikliği talebi önce kongre delegelerinden geldi biliyorsunuz. Kongre delegelerimiz olağanüstü bir imza kampanyası başlattılar ve o günkü ilçe yönetimimiz durumu değerlendirerek görevi boşalttı. Siyasette boşluk olmaz. Mutlaka doldurulmalıdır. Sonra bir kongre takvimi belirlendi. Kongreyi yapmakla görevli bir kayyum heyeti oluştu ve bildiğiniz gibi 4 adayla kongreye girdik. Bu süre içerisinde de açıkçası sizlerle yeterince zaman ayırıp söyleşi yapma fırsatı bulamadık. Kongre hazırlıkları bütün vaktimizi alıyordu. Her aday seçilmek istiyordu ve seçimin gereğini yapıyordu. Bu nedenle sizinle görüşmemiz gecikti. Görev devir teslimi ve seçilen arkadaşlarımızla görev bölümü yönetim toplantıları yaptıktan sonra kucağımızda 10 Ağustos Cumhurbaşkanlığı seçimini bulduk. Takdir edersiniz ki biz ana muhalefet partisiyiz. İktidar partisinin yanlışlarına karşı görüşlerimizi açıklamak, doğru olanı önermek ve elimizden geldiğince siyasetin doğrularını Beykoz'da seviyeli, düzeyli, yüksek standartları olan bir siyaset çizgisi izlemek istiyoruz. Bu amaçla Cumhurbaşkanlığı seçimine yönelik birçok boyutlu görevlerimiz vardı.
Bunlardan birisi parti içi çalışmalardı. Partinin örgütlenmesi, sandık kurullarının oluşumu, müşahitler, organizasyon, gıda, ulaşım ve benzeri çalışmalar nedeniyle yoğun bir mesai harcamak zorundaydık. Sahada bilinen etkinlikler, broşür dağıtımı, stand kurulması, ses düzenli araçla duyuru, bütün bu çalışmalardan sonra bir de seçimin devletle olan yanı vardı ki bu da ilçe seçim kurulu siyasi partiler ilişkisinden geçiyordu. Arkadaşlar, 10 Ağustos seçiminin gerek süreci gerek sonuçları ayrı ayrı irdelenmelidir. İktidar Partisi devletin her türlü olanağını kullanarak, olağanüstü bütçe kaynakları kullanarak, devletin hızlı treninden uçağına, yerel yönetimlerin otobüsünden çalışanlarına kadar her unsuru kendi lehlerine değerlendirecek şekilde eşitsiz, adaletli olmayan, ayrıcalıklı, ötekileştirme yanı ağır olan bir seçim kampanyası yürüttü. Biz mütevazi şartlarımızda eşitlik, özgürlük, adalet, hakkaniyet ölçüleriyle bu seçim kampanyasının yürütülmesinin ahlaki olacağını savunduk. Bugün de savunuyoruz. Devletin bizim vergilerimizle yayın yapan resmi kurumu TRT, adaylardan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a 15 gün 24 çarpı 15 eşittir süresince propaganda olanağı sağlarken, yani 370 saate yakın bir propaganda olanağı sağlarken, diğer adaylara 3 saat, 5 saat gibi bir süre tanımıştır. Eşitsizlik, kamu vicdanını, toplum vicdanını yaralayan en önemli olumsuz uygulamalardan biri olarak bu seçimde önümüze çıktı. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak parti bayrağımızla, flamamızla, adayımızla değil, demokrasinin bir kültürünü geliştirerek uzlaşıyla her kesimin, siyasi partilerin ve STK'ların desteklediği Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu'nu destekledik. Bu süreçte üzerimize düşen çalışmaları parti olarak eksiksiz yapmaya çalıştık.
10 Ağustos seçimi biteli bugün 4 gün oldu. Sizinle bu toplantıyı daha öteleyebilirdik. Bu doğru olmazdı. Zamanlama olarak erken oldu. Saat 10'da başlasaydı arkadaşlarımız daha rahat bir hem sayısal katılımın yüksekliği hem de zamanlama olarak biraz daha rahat hareket ederlerdi saat 10 gibi olsaydı. Ama bugün yoğun da bir program var ve yaz aylarındayız. Yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım ve ben 2,5 aydır tatil yapmadık. Bu önemli değil. Önemli olan demokrasi görevimizi yapıp yapmamamız. Biz bu seçimlerde sandık ölçüsü alırsak sadece 7 sandıktan ıslak imza alamadık. Bunları size tamamını aldık diyebilirdik. Ama basına ben görevde bulunduğum sürece aleyhime bile olsa doğruları ve samimi duygularımı paylaşmaya kararlıyım. Yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım da bu görüşü benimle paylaşıyorlar. Şimdi 4 günlük gecikmeyle yaptığımız bu basın toplantısında parti içi çalışmalarla ilgili bir değerlendirme yapmayı doğru bulmuyorum. Kongremiz çok örnek bir kongre olmuştur. Beykoz'da hiç yaşanmayan, parti içi demokrasinin uygulanmasında görülmeyen bir çarşaf liste uygulamasıyla kongre yaptık. Çok sakin, seviyeli, düzeyli bir kongre yaşadık. Bu kongrenin yerel basınımızca olanakları ölçüsünde diğer partilerin kongreleri sürecinde de yeniden gündeme alarak parti içi demokrasi ve kongre böyle olur diye örnek gösterebileceğiniz bir kongre olduğuna inanıyorum. Şimdi bugünden sonra yapacağımız, yapmayı düşündüğümüz bir iki konuya daha değindikten sonra sorularınızı almak isterim. Sevgili arkadaşlarım, yönetim kurulunun bir hafta süreyle izne çıkmasının, dinlenmelerinin, eşlerine, çocuklarına vakit ayırmanın doğru olduğuna inanıyorum. Ve bunu bugün yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımla görüşüp karara bağladıktan sonra bu önerim kabul görürse bir haftalık bir izin kullanacağız. Ne demek ilçe başkanı bir hafta tatil öneriyor ve bu kabul edilirse diyor. Bizde kararlar, bizim partimizde kararlar asla tek kişinin görüşleri doğrultusunda oluşmaz. Öneriler olur, tartışılır, lehte aleyhte görüşler olur ve sonuçta bir gerekiyorsa oylama yapılarak karara bağlanır. Biz Biz imam cemaat anlayışıyla değil, özgür birey, örgütlü toplum anlayışıyla hareket ediyoruz. Demokrasiyi ancak böyle kuracağımızı düşünüyoruz. Niye imam cemaat örneğini verdim? Bizim kültürümüzde cuma namazları dahil insanlar camiye gider, hocayı dinler, çıkar giderler. Diğer siyasi partilerde de parti başkanları konuşur, alkışlanır ve ayrılırlar. Bizim partimizde gerek genel merkezde gerek ilçemizde bu böyle işlemez. Öneriler gelir, herkes önerisini söyler, tartışır ama bu basın aracılığıyla, özellikle de yandaş medya aracılığıyla Cumhuriyet Halk Parti'de kavga durulmuyor. Cumhuriyet Halk Parti'de her kafadan bir ses çıkıyor. Kimin nerede ne yaptığı doğru değil gibi demokrasiyi uygulayan bu partiye demokrasi adına haksızlık yapılıyor. Bizi iyi izleyin. Biz tartışan bir partiyiz. Biz düşünen insanların oluşturduğu bir yönetimiz. Bireyin aklını değil, ortak aklı öne çıkarmak. Bireyin düşüncelerini değil, kurulun düşüncelerini önemseyen bir partiyiz. Bundan sonraki tüm çalışmalarımızda da aralıksız bu yöntemimizi gerekirse konunun özü, içeriği, usulü bir gün tartışmayı gerektiriyorsa bu tartışmayı yaparak alacağımız kararı sizlerle, sizin aracılığınızla da Beykoz'la paylaşacağız. Temel ilkemiz bu. Bizi izleyin. Basından sorumlu başkan yardımcımız size bizim etkinliklerimiz, çalışmalarımız, gerekirse yönetim kararlarımız, sorularınız olursa açıklıkla paylaşılacaktır. Partimizin gizliliği, toplumdan gizleyeceği hiçbir çalışması, etkinliği olamaz. Biz açık toplum istiyoruz, demokratik toplum istiyoruz, konuşan, üreten, tartışan bir toplum istiyoruz. Biat eden, lider ne derse onun dediği olur, onlar iyi bilir anlayışı Cumhuriyet Halk Partisi Beykoz yönetiminde ve genel merkez yönetiminde olmayacaktır. Ulusal basından bir örnekle hemen yine kendimize döneyim. Cumhurbaşkanlığı seçimine yönelik bazı milletvekillerimizin kişisel görüşlerinin genel merkez düşüncesinden farklı algılanması sanki Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir bölünme, bir parçalanma, bir ayrışma varmış gibi topluma sunuluyor. Halbuki esas bölünme, parçalanma çok yakın zamanda göreceksiniz ki AKP'de başlayacaktır. Neden AKP 27 Ağustos'ta kongre, olağanüstü genel başkanlık seçimiyle ilgili kongre kararı almıştır? Neden 27 Ağustos?
28 Ağustos'ta ne var? Görev devir teslimi var. Ola ki Başbakan Çankaya'ya çıkarken başbakan olarak çıkacak. Anayasanın açık hükmüne rağmen, geleneklerimize, teamüllere rağmen başbakanlık görevinden istifa etmeyecektir. Yerel seçimlere girerken belediye meclis üyeliğine aday olmayı düşünen ilçe yöneticilerinin, ilçe başkanının istifasını istiyorsunuz. Milletvekilliği adaylığında aynı istifaları kamu görevlilerinden de istiyorsunuz. Tapucudan, nüfusçudan, öğretmenden, kadastrocudan, bunlardan da istiyorsunuz. Ve diyorsunuz ki istifa etmemişseniz aday olamazsınız diyorsunuz. Bir tapucunun, nüfusçunun, öğretmenin ya da bir ilçe yöneticisinin seçimleri manipüle edecek, etki edecek, görevini kullanarak kötüye kullandığını varsaysak bile seçim sonuçlarına etki edecek bir yetkisi bulunmamasına rağmen istifası koşul olarak öne sürülürken Yüksek Seçim Kurulu maalesef başbakanlık gibi devletin bütün icra organının başı olan, devletin bütçesini, örtülü ödeneğini, tüm araç gerecini kullanan başbakanın istifasını zorunlu görmemiştir. Bu tamamen bir hukuk skandalıdır, bir fiili durumdur, de facto bir durumdur. Bizim tarafımızdan da asla demokrasi adına kabul edilebilir bir durum değildir. Biz bunu tespit ederiz, söyleriz, doğru olmadığını söyleriz, kamuoyu değerlendirir. Sokağa çıkıp bağırmak, çağırmak, yakmak, yıkmak, kaos, anarşi, bu ortamlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışındadır. Cumhuriyet Halk Partili hiçbir birey ve yönetici asla demokrasi dışı bir davranış içinde bulunamaz, bulunmamalıdır. Beykoz ilçesinde de bulunmayacaktır. Gerek yerel yönetim çalışmalarımızda, gerek partinin Beykoz kamuoyuna yönelik siyasi çalışmalarında bizim hiçbir antidemokratik ve yakışıksız tavrımızı görmeyeceksiniz. Bizim bu tavrımız toplumu etkileyecektir. Biz demokrasiye katkı sunmak, kendi ilçemizde, yetki alanımızda demokrasiyi geliştirmek üzere böyle bir sorumluluğumuz olduğu bilinciyle hareket ediyoruz. Sevgili arkadaşlarım, 27 Ağustos'ta görevi devir teslimin, kurultayın tek amacı Sayın Abdullah Gül'ün Başbakanın daha önce istifa etmesi halinde olası bir başbakan adayı, başbakan atamasından endişesinden kaynaklanmaktadır. Yani başbakan, ben Çankaya'ya başbakan olarak çıkacağım ve benden sonraki başbakanı da ben tayin edeceğim demektedir. Bu kadar açıktır. Ben demektedir. Benim halkım, benim milletim, benim polisim, benim devletim, benim arabam, benim yalım, benim villam, Tanımları konuşmalarının içeriğinden çıkaracağımız budur. Ben merkezci ve sadece narsist bir anlayışla, yani kendini beğenmiş, kendine hayran bir anlayışla devlet yönetimini yıllardır uygulamıştır. Şimdi AKP'ye bir bakacağız ve basın mensubu arkadaşlarımın yönünü, yüzünü biraz AKP'yi izlemeye çevirelim. AKP kendi içinde niye bu kadar ketum davranıyor? Niye 27'sinde kurultay, 28'inde atama? Tek nedeni Başbakanlığın Abdullah Gül tarafından belirlenmemesidir. Parti içerisinde ciddi bir çalkantı vardır, kavga vardır ama sadece demokratik görüşlerini açıklayan CHP'li milletvekillerini öne çıkararak sanki CHP'de kavga varmış gibi göstermektedirler. 3 yıl ve 3 dönem barajına takılan AKP'liler, AKP'de yapılan uygulamalara tepki koyanlar, yani AKP ağacının özündeki kurt büyümüştür. Bu kurdu yok etmek, bu kurdu önlemek artık sprey türü ilaçlarla mümkün değildir. Bu kurt bu ağacı kemirmeye, yemeye ve kendi içinden yıkmaya doğru bir sürece girmiştir. AKP 6 ay içerisinde yeni bir doğum yapacaktır. Ben açıkçası bu doğumun prematüre olmasından yana değilim. Yani sağlıksız bir bebek, erken doğum. Prematürenin anlamı bu. Fetüste ana karnında gelişimini tamamlayamayan 6,5-7 aylık bir çocuk ne kadar riskli ve sağlıksız